Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de ben önce bu eğitimleri yaptım. Sonradan videoyu çekeyim dedim. Çok uzun olmasın çünkü. Sonra da şimdi de çekeyim dedim. Böyle karakterleri bana bunları verdi böyle. Bunları verdi. Bari şu okçuyu yükseltelim. Okçu işe yarıyor. Şunu bu kadar şey yapmasın. Böyle direkt atlayacağım. O zaman bir ilk maçımızla başlayalım. Arkadaşlar. Burada işte daha güçlü kartları birlikte kullanalım. Bunları veriyor. Koy şunu şöyle. Ben istediğim gibi koyacağım. Bu okçuları şuradan şöyle saldır. Sonra koyacağız. Ateşi bir atalım. Böyle ateş ben de çok bilmiyorum. İşte bunları koyalım. Milyonlar. Bir tane şövalye gönderelim. Rakip fena, bunu göndereceğim ben. Savunma için silahşör. Rakip çok güçlü çıktı. Gerçi ben mi çok güçlü anlıyorum anlamadım ama. Durun onlara. Vurun be. Okları atalım şöyle. Hı, tamam. Şu an güzel gidiyoruz. Şöyle bir tane bunu gönderelim. Silahşör. Şöyle bir vuralım. Şövalyeyi gönderelim. Kapıyı kapattım da ses gelmesin. Şöyle. Ne oluyor, durumlar nasıl? Dev gönderelim böyle bir tane. Kocaman. Bir tane şuraya şöyle oklar gönderelim. Pat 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 diye böyle. Okları ben seviyorum. Şunun dolmasını bekledim. Şimdi bunlar geliyor oradan. Okçu onları öldürür bu yüzden. Ben şöyle geçiyorum.
Şurası 68 kaldı. Buraya bir okçu göndereceğim. Şöyle. Minyonları koy. Oradan rakip beni buradan görüyor. Ben de oradan gidiyorum. Kalsın bu burada. Dev yolla. Yolla deve yolla. Gönderdim şövalyeyi. Rakip buradan geliyor. Şöyle bir ok attık. Şu gelsin, bunu göndereceğim. Şuraya şöyle silahşör gönderelim. Onları burada bir oyalar. Bu sırada onlar da olur. Burada olsun. Şunu şöyle. Ama onu öldürün. Hop şöyle şövalye gel bakayım. Engelliyor bunları. Hop hop hop. Tek atıyor hepsine be. Çok güzel. Oklar. Okları böyle bir gönderelim. İkili gönder şunları böyle. Rakibin şövalyesi çok iyi. Şövalye işe yarıyor çünkü. Milyonları gönderdim. Pat vurun milyonlar. Aa, rakip aldı. Rakip ilk yarama aldı benim. Ama ben buraya böyle bir şövalye gönderip böyle. Güzel. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle bir alev topu. Ben alev topunu hep böyle rakibin şeyini gönderiyorum ama yani siz daha iyi biliyorsunuzdur. Neye göndereyim? Devin dolmasını bekliyorum şu an. Dev hadi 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 hadi. Doldu. Bu buradan gidiyor. Yolla devi. 2 saat bekleyeceğiz şimdi bu devi. Böyle burayı alır. Şöyle şövalye gönderiyorum. Rakibin şövalyesi bir seviye ve benim onu almam lazım yani. Alamazsam kötü olur. Okları yolla şöyle. Çok güzel. Çok güzel aldık. Çok güzel. Kazanan benmişim. Ben kazandım.
Bunu. Bu arada arkadaşlar burada maçlar biraz uzun sürdüğü için bu videoyu biraz uzun yapacağım. Yeni bir şey geldi. Bu arada. Bu ne? 6. seviye direkt. Böyle gönderiyorsun. Oo, bunlar yeniyor mu bunu? Oo, çok iyi. Ama bu bunları öldürüyor. Bu kötüymüş. Rakipte on gelmemesi lazım. Tamam o zaman bir tane daha bir savaş diyelim. Harika, bakalım daha güçlü bir rakip karşısında ne yapacaksın? Hadi bakalım. Göreceğiz. Böyle bir dev göndereceğim. Bunları bir deneyeceğim. İskelet ordusu mu? Çok değişik ya bu iskelet ordusu. Ciddiyim, merak ettim. Bu yüzden şöyle şuradan şöyle bir şövalye gönderiyorum. Orayı, aa, iskeletlere bak. İskeletler çok iyiymiş. Şunu gönder. Silahşor. Vur oğlum. Vur onlara. Rakibin duvar yıkıcısı var. Vur onlara böyle. Heh, tamam, bu onları alır. Şuraya sıkıntı etmiyoruz. Böyle milyonları gönder buraya. Adam bunlarla çok iyi geliyor ya. İskeletleri de gönderdi. Ben şuradan iskelet ordusunu gönderiyorum. Böyle devin dolmasını oyalarlar. Dev gel buraya. Gel buraya dev. Git bakayım. Hadi hadi dolun dolun. Ay şövalye dol. Vur bunları şövalyem be. Aslansın be şövalyem be. Ben bu şövalyeyi açıkçası çok sevdim. Şuraya da bir okları gönderelim. Yalnız burası kötü durumda. Şuraya hemen bir ateş yollayacağım. Pat. Orası bir karıştı orası. Tamam. İskelet ordusunu böyle bir göndereceğim. Hop gönderin iskelet orduları hadi. Hadi iskelet orduları yaparsınız. Silah şobar. Tamam, yendik sanırım. Aynen yendik. Güzel. Bu Clash Royale'de ben bir iki kere oynadım. Siliyorum, yüklüyorum, siliyorum, yüklüyorum. Bunun devamı gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Adın ne? Adın ne? Adın ne? Adın ne? Pro Ömer koyalım. Pro Ömer. Kendi ismimi hızlı yazıyorum. Bunun da kilidini açalım bakalım.
Bakalım ne çıkacak. Altın oklar yükseldi ve pek küçük pekka açıldı. Kullan diyelim. Hangisinin yerine kullansak? Şunun yerine kullan. Bana çok işe yarıyor görmedim. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Şöyle. İlk olarak küçük Pekka, mini Pekka'yı anlayalım bir nasıl bir şey. Ondan sonra şöyle arkasından da iskelet ordusunu gönderelim. Çünkü iskelet ordusu çok vuruyor. Ondan sonra şuradan şöyle silah şövalyesi yapalım. Bak iskelet ordusu çok iyi ya. Tamam, silah şövalye oradan. Dev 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 dev. Dev. Dev buradan gönderelim. Şuradan şöyle bir şuraya oklar gönderelim. Oraya şey göndereceğim. Okçuları göndereceğim oraya. Şurası çok kötü durumda. Çok kötü, adam iki yandan alıyor ya. İskelet ordusu hadi be. Vurun lan. Vurun. Tamam, o dev öldü. Ama adam buradan çok fena basıyor ya. Şöyle görünen şövalyeyi hadi be. Yaparsanız. İlk yerimiz yenildi. Şu duvar yıkıcı çok fena ya. Duvar yıkıcı benim içimi yıkıyor, duvarı değil ya. Oh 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 oh, çok güzel. Yarasın. İkisini de şöyle. Okçuları şuradan. Şöyle yolla. Adam oradan şey gönderdi. Ben de buraya iskelet ordusunu gönderiyorum. İskelet ordusu işe yarıyor yalnız. İşe yarıyor. Şuraya şöyle gönder. Bunu tak tak alırsın onu. Basit yani. 60 saniye kalmış. Şöyle alıyorum. Mini Pekka'yı gönderdik. Mini Pekka ile o savaşıyor. Böyle devi gönderelim 3 seviye. Dev. Git oğlum dev. Arkasından iskelet ordusunu gönderelim. İskelet ordusu da bir şeyler yapsın. Oyala onları. Vur şöyle bir alev topunu gönderelim oraya şöyle. Bir tane de prens gönderelim. Şöyle çok güzel ayarlıyorum.
İskelet ordusu savaşın bitmesine 10, 9, 8, 7, 6, 5 ne varsa koyuyorum. 4, 3, 2, 1 ve galibiyet sanırım. Yani kazanmışım. Yay, çok iyi. Güzel. Önemli oklar. Ancak o satın almalı ilerleme hızlandırabilirsiniz. Ya. Tamam de. Sandık hızlandırmamı. Arena bir bunları alabilirmişiz. Aç bunun kilidini. Bu neymiş? Heh. Bunu açalım. Bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar. Buna bas diyor. Neye basacağız? Çık. Ödülü al. Al diyelim. 500 altın. Fena değilmiş ha. İçeriyor. Bu ne? E-sport. Tamam. Boş ver. Başka yapılacak bir şey kaldı mı? Bunlar falan. Domuz bir. Oo, çok güzelmiş ya bu. İyi. Burada ne var? Burası boş. Burası kulüp. İşte burası Alurla Kızıl Sancak. Burası da kulüp. Evet, parti yeni mod mu? Tamam, devamını sizlerle oynarız arkadaşlar. Bugünlük videomuzdan böyleydi. Bir dahaki videoyla karşınızda olacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.